Chrome.
Ramazan berekettir ya da elveda Ramazan gibi cümleler yazılırmış.
Gezinme. dört saniye. yirmi sıfır.
Mahyalar eskiden halk için çok kıymetli birer sembolmüş çocuklar. Hatta rivayete göre Osmanlı'da yazılı ilk mahyalar tarihi yarımadada Sultanahmet ve Süleymaniye gibi büyük camilere gerilirmiş. Bu mahyaların güzelliğinden çok etkilenen Üsküdar halkı, Üsküdar'da da mahya isteriz diye ısrar etmeye başlamışlar. O dönemler Üsküdar'ın en büyük camii olan Mihrimah Sultan Camii'nin tek minaresi olduğundan mahya yapılamıyormuş. Ama halkın mahya ısrarı sonuçsuz kalmamış. Mihrimah Sultan Camisi'ne sırf mahya asabilmek için ikinci bir minare yaptırılmış. Böylece Üsküdar halkı mahyalarına kavuşmuş. Evet sevgili çocuklar, Ramazan'ın ışıl ışıl ruhunu sokaklara taşımanın kudretli yazıları sanki gökteymişçesine minareler arasına asmanın adıdır mahya. Ve mahyalar bizim büyük dedelerimizin bizlere ilettiği ve bizim de gelecek nesillere ileteceğimiz güzel bir Ramazan geleneğidir.
bir dakika yirmi iki. yirmi sıfır iki.
Hava durumuyla devam edelim. Bakalım yarın bizi nasıl bir hava karşılayacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Bursa yirmi yedi derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu. Aydın yirmi yedi derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Hatay yirmi yedi derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Sivas yirmi dört derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Sinop yirmi iki derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Malatya yirmi iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Adıyaman yirmi beş derece.
Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Siz de gündemden öne çıkan en renkli konu başlıklarını ve size özel gelişmeleri kaçırmamak için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, hafta içi her gün saat on dokuz ellide tabii ki T R T Çocuk'ta. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ramazan'da birlik ve beraberliğin adresi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Konserlerden tiyatrolara, sinema gösterimlerinden sergilere, konferanslardan imza günleri ve külliyede Ramazan kitap günlerine, sevgili çocuklar.